Hello herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız gündemi değerlendireceğiz. Gerçekten enteresan günlerden geçiyoruz. Güllü meselesi kapanmıyor. Bugün sosyal medyada bolca artık Güllü meselesi başkalarının da bu mesele üzerinden kavgasına da dönüştü. Ne demişti Güllü'nün patronu Ferdi Aydın? Güllü'nün kızı Tuğyan cinayeti en yakın arkadaşına itiraf etti. İşte en yakın arkadaşı, isimlerden ben artık özetleyeceğim. Zaten herkes o isimleri biliyor, duyuyor. İşte savcılığa gittik, işte ifade verdiler. İşte e, o tam tamlar çalıyor, gözaltılar başlayacak, şöyle olacak, böyle olacak. İşte itiraf etti, ses kayıtları hem itiraf etti diyor, sonra geldi evinde sildi deniliyor. Orada da bir tutarsızlık var. Ee, bakın, hakikaten e, yargının, emniyetin, e, cinayet büronun yapması gereken işlere birilerinin üstleniyor olması, galeyana gelip, bakın galeyana gelip, önce ne dedi, demişlerdi? Kesin oğlu yaptı dediler. Sonra kesin Çiğdem dedikleri, Deniz dedikleri asistanı yaptı dediler. Sonra tuttular Sultan yaptı dediler. Yani illa bir katil lazım bunlara. Şimdi son karar, son kararınız mı diye de sormak lazım. Kızı yaptı. İtiraf ses kayıtları var. Görüntülü, e, o da nasıl oluyorsa görüntüsü de var. Görüntüsüyle itiraf etti. Annemi keşke itmeseydim, bütün kemikleri kırılmış, silahla öldürseydim gibi. Yani bu kadar absürt bir şey de niye gidip bir yabancı birisine söylesin bilmiyorum ama e, Ferdi Aydın'ın iddiaları bu yöndeydi. Ya tabii ki bu kadar ağır ve büyük iddialar olunca da mikrofonlar Ferdi Aydın'da oluyor. Ferdi Aydın diye biri girdi hayatımıza. Şimdi oraya tekrar geleceğim ama e, tüm bu e, hakkındaki isnatlara bakın Güllü'nün kızı Tuğyan nasıl bir cevap verdi? Yani e, aslında son noktayı koymuş. Tabii ki onlar tatmin olursa bilmiyorum. Güllü'nün kızı Tuğyan diyor ki ben iki buçuk saat savcılıkta ifade verdim. Eğer bunlar doğru olsaydı savcı beni bırakır mıydı? Babasının oğlu değil kimse kimsenin. Yani e, kat'i e, suç şüphesi varsa kimse kimseyi serbest. Hele de öyle bir itiraf videosu varsa kimse kimseyi alıp da annemi ben öldürdüm, İtmeseydim de silahla öldürseydim diyecek kadar gözünü karartacak bir ses kaydı, bir görüntü olsa bence de savcı bırakmazdı diye düşünüyorum. Ama bizim bilmediğimiz ne dolaplar dönüyor. Burada bir enteresanlık var çünkü. Sonra olay enteresan mafyantrik olaylara döndü. Seyhan Soylu e, Bir yandan Ferdi'ye saydırıyor. <laughs> Ferdi bir yandan Serhan Soylu'ya saydırıyor. Sen işte şöyle şöyle yapıyorsun, e, halkı galyana getiriyorsun, manipülasyon yapıyorsun diyor. Öbürü de diyor ki sen işte savcıyı sayfanda paylaşıyorsun. Onlar arasında da böyle garip bir çekişmeye dönüştü. Ben de dün ne demiştim biliyorsunuz bu konuyla alakalı. Ya artık yetkili birimler çıksın kamuoyunun vicdanen, yani nereye gidiyor bu olay? Yani ithamlar o kadar korkunç ki. Arkadaşlar dizi film izler gibi üç tane kanal her biri bir gün birini telefona bağlıyor. Bir gün yok işte ses kaydı çıktı. Yok işte şok bilmem. Ya orada iki kişi var kardeşim. Yani ben onu onu dedileri bunu dedilere bakmam. O iki kişiden birisi kimdir? Sultan. Ha Sultan çıkar. Ben oradaydım. Bu annesini itti mitti diye bir ifade verir. Biz o zaman deriz ki aa, bu kesinlikle cinayet. Ama ya da elde ciddi delil, bulgu, onlara göre ses kaydı var, bilmem ne var. Böyle bir şey olsa savcı bu kızı serbest bırakır mı? Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten açıkça da bu iddiaları yalanlıyor bu söylemiyle. Böyle bir şey olmadığını söylüyor. Bu olay nereye varır bilmiyorum ama hakikaten bundan sonra Güllü'nün hayatı bu olaylar uzadıkça milyonluk bir hikayeye doğru gidiyor. Farkında mısınız? Milyonluk bir hikayeye dönüşecek Güllü'nün hikayesi. Güllü'nün sadece hayat hikayesi değil, ölümünden sonraki bu trajediler de bir konu biçimi. Ee, benim temennim bakın, bilemeyiz, kimseye kefil olamayız. Yapmıştır, yapmamıştır. Buradan bir cinayet çıkar mı çıkmaz mı? Orası emniyetin işi kardeşim. Bizim işimiz değil. Biz bunun cinayet olup olmadığını biz söyleyemeyiz. Biz böyle bir vebal alamayız. Bunu emniyet söyleyecek kardeşim. Emniyet elindeki bulgu, belge, şu ana kadarki belgeleriyle de kaza olma ihtimalinin yüksek olduğunu söylediler. Adli tıp raporu, bir takım incelemelerdeki çıkan raporlar. Son bir herhalde bir rapor bekliyorlar. O rapordan sonra bir kanaate varacaklardır diye düşünüyorum. Ya bunların dediği gibi değilse en baştaki gibi. En başta çok eminlerdi şeyden, hatta ilişkisi var, yok işte öldürmeye çalıştı arabayla falan diye seronomi ile yaptılar biliyorsunuz. Kimi gösteriyorlardı? Asistanı kesin o öldürdü diye günlerce tam tam yapmadılar mı? Şimdi onu bıraktılar. Kızı yaptı diyorlar. Bir ara sultandı biliyorsunuz. Ya her gün birisini böyle karalamanın ne olacak peki yani siz asistanı o kadar günlerce üç dört gün boyunca yaptı da yandan giriş vardı, alttan girdi, üstten çıktı diye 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 kadını töhmet altında bıraktınız. Bir özür bile dilemediniz. Şimdi çok eminsiniz, Tuğyan yaptı diyorsunuz. Ne olacak peki öbür kadına söylediğiniz onca söz? Özür dilediniz mi? Ay çok özür dileriz, bunu Tuğyan yapmış, biz günahını aldık dediniz mi? Sanmıyorum. O kadar kolay insanlara kara çalmamalı ki Tuğyan'ın da yaptığı mal, henüz ispatlanmış bir şey değil. Öyle birileri çıktı bana itiraf etti. Yalan söylemedi ne malum kardeşim.
Bana itiraf etti. Ya böyle bir şey kime itiraf edilir? Böyle bir şey olabilir mi? Bilmiyoruz. Ee, emniyet en doğru elindeki belge, bulgu, itiraf varsa itiraf değerlendirmesini yapıp bir karar verecektir. Ama emin olun burada bir izleyicinin merakı söz konusu olduğu için yarın yine Esra Ezmeci, yine Pınar P K, yine, yine bir tanık bulurlar, <laughs> yine bir bilmem birileri bulurlar. Yok onda bilmem tişörtü varmış, yok orada bilmem D N A'sı varmış, yok orada bilmem şusu varmış, busu varmış. Üretmek istedikten sonra buradan siz kırk tane hikaye çıkarırsınız. Ama konu belli. İki tane kişi var o evde. Güllü'nün haricinde o iki kişi. Yani eğer birinden biri yaptıysa biri de çözülür, diğerini itiraf eder diye düşünüyorum. Yoksa yok o oradan e, o tişörtü varmış da ona itiraf etmiş de ses kaydı varmış da. Vardı da niye o zaman siz gördünüz mü diyor. Ben mesajı gördüm, ses kaydını silmiş. Ha işte daha daha küsmüş, o onu yapmış. Enteresan bir durum söz konusu. Umarım böyle de bir şey çıkmaz ya. Böyle bir şey çıkarsa yani şu kadının e, artık mezarında rahat etsin ya. Böyle bir şey çıkması var ya, fecahat. Fecahat yine fecahat. Yani ama kadın, kız neyse artık genç bu bir kadın yani eğer düşünsenize yapmamışsa anasının katili olarak anılmak ve o yaftayla hayatına devam ediyor. Bitti bitti ya. Yani bu kadının da hayatını bitirdiniz. Kimse. Bu kadının da hayatını bence bitirdiniz bu iddialarla. Bir aydır bu kadını katil zanlısı yaptınız. Eğer değilse ya değilse ya gerçekten kazaysa bu ihtimali düşünüyor musunuz? Çok ilginç. Amaçları ne bilmiyorum ama gerçekten insanlık artık öyle bir noktaya gelmiş ki her şeyden bana diyorlar aman Ferdi, hayır ne çıkarı olur demeyin. Adam şöhret oldu. Ne demek ne çıkarı var? Kim sen bundan bir ay öncesine kadar Ferdi Aydın ismini biliyor musun? Herkese sorsanız sen oradan bir kahramanlık yaratmaya çalışıyor. Yani oradan kendisine bir ne, ne diyeyim yani böyle bir e, Müge Anlı yaratıyor kendine güya. Enteresan bir şekilde e, bir, bir şeyleri, olayları çözmüş gibi bir havaya giriyor. Üzücü, son derecede üzücü ama ne yapalım? E, maalesef e, bunlar yaşanılıyor. Bütün magazin programları, bütün e, YouTube programları da bu e, konuşulanlarla e, meşgul oluyor diye düşünüyorum. Özetledik kardeşim. E, ben, ben e, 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 en başta söyleyeceğim, en son söyleyeceğim. Çıksın yetkililer açıklasın kardeşim. Çünkü başka yerlere gitmeye başlıyor. Bu bir kere suç değil mi kardeşim? Kamuoyunun önünde belgelerin, bilgilerin konuşuluyor olması, yok o gizli tanık. Gidin bilginiz varsa emniyetle paylaşın. Emniyette bize bir bilgi versin, açıklasın. Öyle oldu, böyle oldu desin. Biz de yani e, Güllü severler de en azından neyin ne olduğunu öğrensinler. Adliye önlerinden, karakol önlerinden resmen şov yapıyorlar.
Şova çevirmişler. Yazık ve üzücü. Bu arada Ece Erken'in bir açıklaması olmuş Fatih Ürek'le ilgili. Ay bakın bugün kaçıncı gün biliyorsunuz? on üçüncü gün mü? Ee, Ece Erken Fatih Ürek'in son durumu hakkında tansiyonu öyle bir inmiş ki çıkartamamışlar. Kalbi atıyor ama beyin vücuda hükmedemiyor. Onun için uğraşıyorlar. İlaçları kestiler, uyansın istiyorlar. Dualarınızı esirgemeyin demiş zannedersem. Ee, dün biliyorsunuz yakın arkadaşının açıklamaları vardı. Göz kırptı diyordu. Sanki son derece sağlıklı görünüyor, uyuyormuş gibi. Ee, inşallah uyanacak gibi açıklamaları vardı. Rabbime kalmış. Rabbimden de ümit kesilmez. İnşallah Fatih Ürek için hayırlısı olur. İyi haberler gelir. Yani farkındaysanız artık hep taziye, hasta, o haber, bu haber ne kadar çoğaldı. Ee, yine hepimizi şok eden bir vefat haberiydi. Ee, Nihal Candan'ın annesi e, kaybettiği kızının arkasından mevlüt okuttu. O da bir gündem oldu. İşte oturuş şekilleri, bilmem mevlütün evdekiler. Yani artık o kadar çok insanların hayatları dıdık dıdık ediliyor ki. E bunu da kendileri de biliyor. Mevlüt mü veriyorsun kızım? Bunun kaydı niye var? Kapat camını, çerçeveni. Kimsenin de kayıt almasına izin verme. Çağır birini, kızına dua okut. Geç git. Bunu niye şova döndürüyorsunuz? Niye bu görüntülerin yayılmasına izin veriyorsunuz? Hiç mi akıllanmıyorlar? Hiç mi bilmiyorum, ben anlayamıyorum. Yani bir kızını kurban etmişsin sırf bu medyanın merakı, sırf bu medyadaki spekülatif haberlerden dolayı sen ne yapmaya çalışıyorsun bir anne olarak? Ben üzüldüğünü bir anne olarak içinin yandığından eminim. Ama yani e, etrafındaki tehlikeyi mi görmüyor? Bilmiyorum ama enteresan bir durum. Allah rahmet eylesin Nihal Candan'a da gencecik yaşında e, hayatından oldu diye düşünüyorum. E, ve üzülüyorum tabii ki ama tabii dikkat etmek lazım. Kaldı ki ünlü olmana bile gerek yok artık. Her şeyin konuşulduğu bir dönemdeyiz. Bugün birisi biraz yüksek sesle konuşsun, ertesi gün haber olacak duruma geldi. İnsanlar entrik arıyor. İnsanlar malzeme arıyor. Vermeyin kardeşim siz de malzeme. Ee, Ferdi Tayfur'un hayat arkadaşı bir dönem Necla Nazır. Necla Nazır'la ilgili enteresan bilgiler var. Ee, Yunanistan'dan göçmüş arkadaşlar. Onu da e, Rumelilerle ilgili bir etkinlikte, bir gecede e, kendisinin de aslında e, bir Rumeli olduğunu, dur şuradan haberimizi sizlerle paylaşayım. Necla Nazır Best of Rumeli ödül gecesinde konuştu. Yunanistan'ın İskeçe şehrinde doğduğunu belirten Necla Nazır, ben Rumeli olduğumu pek kimse bilmez.
demiş. E, Tuğçe Tayfur da annesiyle Necla Nazır'la yaptığı paylaşımda e, seninle gurur duyuyorum annem falan da bir paylaşısı olmuş. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Necla Nazır katıldığı ödül töreninde yaptığı konuşmada Yunanistan İskeçe şehrinden dünyaya geldim. üç aylık e, ken ailem Türkiye'ye göç etti. Eyüp Sultan'ın Silahtarağa semtine yerleştim. Silahtarağa İlkokulu'nda okudum. Ortaokulu Ali Beyköy Ortaokulu'nda okudum. Bu gece sizlerle birlikte olmaktan e, son derece mutluyum. Benim Rumelili olduğumu pek kimse bilmez. Bizim kadınlarımız çok güzel olur, erkeklerimiz de çok yakışıklı olur demiş. Tuğçe Tayfur da sosyal medyadan canım annem seninle gurur duyuyorum diye. Küçükken ailenin bütün sorumluluğunu sırtlandın. Her zaman kendi ayaklarının üstünde durdun ve kimseye minnet etmedin. Benim gönlümün sultanısın annişkom demiş. Ee, e tabii ki şimdi Rumeli deyince de akla kim geliyor? Neydi o e, hanımefendi? O da geldi. Aa, yıllarca sana makyaj yaptım ama senin e, Rumeli kökenli olduğunu ben bile bilmiyorum gibi bir söylemi oldu. Çok güzel kadındı değil mi Necla Nazır? Yani masallardan çıkmış gibi. E, bu arada e, bu e, Çağatay Ulusoy'un e, filminin galası vardı. Bayağı da ünlü akın etti filmin galasına. E, kendisi de ne yakışıklı. Gerçekten e, derler ya hani cillop gibi adam. Çağatay Ulusoy A K M'de Uykucu filminin galasına katılmış ve galada e, Elçin Sangu ile başrolünü paylaşıyor değil mi? İkisi de simsiyahtı. Bu kadar yakışıklı olunur, olunulur mu? Yani olunulur mu Çağatay? Bu ne şimdi? <laughs> O kadar yakışıklı ki hakikaten, yani bir de o takım bu kadar mı yakışır? Jilet gibi görünüyor. Mis gibi yeni bir polemiğimiz var. Oyunculuk kutsal mıdır değil midir? Egük ügük herkese soruluyor. Ne, e, Nevra Serezli'ye de sorulmuş. Pek kutsal değil gibi diyor. Kimisi çekimser kalıyor. Ya kutsal değil dense oyunculuk tükaka bir meslek olmuyor. Yani annelik kutsaldır. Ne bileyim, hayat kurtarmak kutsaldır. Önemli bir meslek oyunculuk. Hayatı ayna tutmak çok önemli. Değersiz değil. Ama neyin yarışı ya? Bu, ben bunu anlayamadım. Meslek yarıştırmak, benim mesleğim daha kutsal, seninkinden daha üstün demenin çabası ne? Buna bir anlam veremedim. Ee, böyle bir yarış var. Ee, burada çekimser kaldım Çağatay Ulusoy'da. Ya daha hani kutsal meslekler var gibi sanki dedi. Ee, ama e, şunu söylemek lazım. Birçok sanatçı işte burada ikiye ayrıldı. Bakın Nevra Serezli, yılların Nevra Serezlisi. Yani çok da bir kutsallık ait etmek doğru olmaz dedi. Yani önemsiz bir meslek değil tabii ki. Hiçbir meslek önemsiz değil. Ama hani eğer mukayese edeceksek hayat kurtarmak, Ya, yani bir anne, değil mi? Fedakarca çocuğuna bakması. Var tabii ki kutsal. Annelik kutsaldır. Ne bileyim, hayat kurtarmak kutsaldır. Eğer e, yaptığınız işle hayat kurtarabiliyorsanız, bir insanın dönüşümünü sağlayabiliyorsanız, bir insanı hayata bağlayabiliyorsanız, e, nefes alan bir canlıya faydalıysanız hepinizin işi kutsal bana göre. Bu gereksiz polemik nereden nasıl çıktı bilmiyorum ama bayağı bir bütün gördükleri oyunculara şimdi mikrofon uzatıp bunlar soruluyor. Dün nasıl bir fırtına vardı? İnanılmaz bir e, inanın o şimşekler, ben bir de yüksek kattayım biliyorsunuz. Anlık böyle şak çaktığında evin içi aydınlanıyordu. Ay dün hem deprem hem şimşek. Ne oluyoruz ayol? Ben de oturuyordum tam şurada. Ee, bir de çok yüksekteyim biliyorsunuz ama hissettim böyle tak dedi, böyle avizeler sallanıyor. Çok rüzgar olduğunda da benim avizelerim sallanır. Acaba dedim rüzgardan mı? Ee, böyle bir emin olamadım. Sonra arkadaşım aradı, deprem olmuş. Balıkesir'deki depremi düşün, İstanbul'da biz hissediyoruz. O dünkü şimşekler e, finans şehrin, Ataşehir'deki finans e, merkezine yıldırım düşmüş arkadaşlar. Onun görüntüleri var. E, ve benim evimin camından direkt e, finans şehri, o büyük şeyi görüyorum, kuleyi görüyorum ben. E, cam önünde olsam şimşek çaktığını, ben zaten böyle kuş kartal gibi buradan bütün Ataşehir hemen hemen Çamlıca'ya kadar her yeri görüyorum arkadaşlar. Ama şu bir gerçek arkadaşlar. Ee, ne kadar güçlüyse düşünün, ta Balıkesir'deki depremi böyle bir vurdu yani, onu bir hissettim yani. O televizyon kapalı, o anda oturuyorum, bir deprem olduğunu düşünmedim. Avizeleri falan gördüm, kondurmak istemedim ama e, insanı bir korkutuyor. Gerçekten. Ben zaten oldum olası şimşekten de korkarım. O ses, sessiz çakan şimşeklerden de korkarım. Sosyal medyada bir kişi Üsküdar'da gece saatlerinde ışıkları çekmiş. Çok enteresan. Böyle garip böyle bir ışıklar, portal açılıyormuş gibi. Böyle görüntüler de var. Yani enteresan e, gökyüzü hareketlerine, gökyüzü olaylarına da şahit oluyoruz. Şimdi hazırsanız çok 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 enteresan bir itiraf mı dersiniz? Bir kadın çıktı, İzzet Yıldızhan'a dedi ki sana iki gün süre, bana ulaşmazsan her şeyi anlatacağım dedi. Hadi hoppala kucağımıza İzzet Yıldızhan'la ilgili bir tane kadın sene doksan senesi, doksan doksan iki senesi dedi. Bir birliktelik yaşadığını söylüyor bu hanımefendi İzzet Yıldızhan'la. Ee, sen şimdi hava atıyorsun, bir düzine çocuk, işte Şöyledir, böyledir. Benim karnımdaki çocuğu düşürürken mi ne dedi ve, ve e, pavyonda mı çalışıyordu, nerede çalışıyorsa ben dedi gelip evde dedi sen yan gelip yatarken sana para getiriyordum. Sen o zaman kaset yapacağım diyordun. Daha da beni konuşturma. Sen bana ulaşacaksın. Sana da iki gün süre veriyorum. Ulaşmazsan bildiğim seninle ilgili her şeyi anlatırım dedi. Yani çok enteresan. Ne biliyor, ne anlatacak İzzet Yıldızhan'a dair. E geçmişte birlikteliği olmuştur. Olabilir. Zaten İzzet Yıldızhan da pavyonlarda şarkı söylediğini inkar eden bir adam değil. Oradan bir kadınla ilişkisi de olmuş olabilir. Zamanında o kadından destek de almış olabilir ama ben İzzet Yıldızhan'ın yerinde olsam geçmişimde eğer böyle bir hanımla bir birlikteliğim, bir şeyim, yakınlığım varsa kendisine bir şekilde ulaşırım ki çocuk aldırdığına, hamileliğine kadar anlatıyor. Ee, <coughs> İzzet Yıldızhan hakkında gündeme bomba gibi düşen yeni bir iddia. İsmi henüz açıklamayan kadın sosyal medya hesabından, yalnız videosunu izledim arkadaşlar. Yani böyle bir faraza bir durum değil. Kadın çatana çatana İzzet Yıldızhan'dan hesap soruyor. Yıldızhan'la geçmişte bir ilişki yaşadığını öne sürmüş. Söz konusu kadın paylaşımlarında iyi bir gazeteci arıyorum. Her şeyi ifşa edeceğim. Ee, dikkat çekici bir açıklamada bulunuyor. Ayrıca iki gün süre veriyorum. Ee, bana iki gün süre içerisinde ulaşmazsa, henüz İzzet Yıldızhan bir de okuma yazması olmadığını da söylüyor hanımefendi. O yüzden diyor bana diyor direkt diyor videolu diyor ulaşsın diyor. İzzet Yıldızhan tarafından konuyla ilgili herhangi bir açıklama gelmezken, yapılmazken sosyal medyada kısa sürede olay yankı uyandırdı. Bakalım İzzet Yıldızhan bu konuyla ilgili bir açıklamada bulunacak mı? Ya da bu hanımefendi bildiklerini anlatmaya, ifşalamaya iki gün sonra elinde ne var bilmiyoruz tabii ki, o farklı konuları da anlatmaya başlayacak mı? Herkesin geçmişinde karanlık tarafları vardır. Tırnaklarıyla mücadele ederek geldi İzzet Yıldızhan da ve şimdi e, çekildi de bir kenara bir nevi. Sadece oteliyle ilgileniyor herhalde bildiğim kadarıyla İzmir'de. E, çok fazla sanat dünyasının e, içerisinde de değil. Ne güzel sestir, sestir değil mi? Bir anda iki binlere ışınlandım. iki bin dörtler, beşler, wow. Ne güzel şarkıları vardı İzzet Yıldızhan'ın. Aslında çok arabeskte bugün benim diyenin e, sahip olamayacağı bir sese sahipti ama bir anda kimler çekildi piyasadan? Müzik değişti çünkü. Müzik evrildi diye düşünüyorum. O yüzden de bu süreç böyle devam ediyor. Geçecek olursak dizilere, dün birazcık Uzak Şehir'i izliyorum arkadaşlar. Ne yalan söyleyeceğim. Göz ucuyla baktıklarım var ama o diziyi izliyorum. Ee, ister istemez e, yine viral oldu. Yine tabii ki en yüksek reytingleri aldı. Ee, yeni yeni de diziler, yeni yeni e, dizi reytingleriyle beraber dizi savaşları da başladı. Veliaht fena değil, değil mi? E, Aşk ve Gözyaşı çöp oldu biliyorsunuz. Hande Erçel ve Barış Arduç'un dizisi ama Han, Barış Arduç ooo kırk milyon ne parayı götürmüş, daha on bir bölümün parasını peşin almış. Tutsun tutmasın. Oh tokum ben diye. <laughs> Ay, Taşacak Bu Deniz çok konuşuluyor. Taşacak Bu Deniz'e ben çok uzun uzuna bakamadım. Böyle bir bakayım dedim. Merak ettim. Şeyi Kızılcık Şerbeti tahtından indiren dizide bir şey var mı diye. Yarıda bıraktım ama e, patır patır bakalım önümüzdeki hafta da e, bu ivmeyi devam ettirirse Taşacak Bu Deniz e, Kızılcık Şerbeti'ni tahtından indiren dizi olarak anılacak. Güller ve Günahlar, Cemre Baysel'in Murat Yıldırım'la olan dizisi. Çok şans vermiyorum ona. Sahtekar iyi gideceğe benziyor. E, Hilal Altınbilek e, gerçekten e, burada güzel bir e, oyunculuk sergiliyor. Ben Leman'ın reytingleri düşük ama konusu güzel, enteresan. Çarpıntı alttan alttan gidiyor. Orada pembe var ya, aman inşallah onun için iyi olur. Ee, kıskanmak fena bir hikayesi de yok aslında ama bakalım e, üç beş hafta sonra daha netleşecek. E, Gözleri Karadeniz, e, Cennetin Çocukları, yani bir sürü dizi, yeni dizi var. E, bu dizilerin içerisinde bana kalırsa Kıskanmak, Çarpıntı, Sahtekar ve Veliaht e, ve Taşacak Bu Deniz tabii ki izlemesem de bunlar iddialı, e, kendi aralarında bir e, yarış başlatacaklar ve yarışın kazananı kim olacak? Biliyorsunuz yarın Cumhuriyetimizin kuruluşunun e, yüz ikinci yılı, yirmi dokuz Ekim haftası da sabit fiyat ile sinemalarda Cumhuriyet'in yüz ikinci yılı yaklaşırken Mustafa Kemal filmi yirmi dokuz Ekim hafta boyunca yüz yirmi T L'den izlenecekmiş. Mustafa Kemal sinemalarda. Ee, ya Atatürk'le ne kadar ne kadar gurur duysak az. Ben sosyal medyada özellikle TikTok'ta öyle paylaşılar görüyorum ki inanamıyorum ya. İnana, inanamıyorum. Yani bu dezenformasyona, bu kalitesizliğe, bu bilgisizliğe inanamıyorum. Ee, bence bu ülkenin başına gelmiş en değerli, en güzel şey Mustafa Kemal Atatürk. Gerçekten, yoksa var ya halimiz nece olurmuş o olmasaymış. Gerçekten e, ne halde olurmuşuz e, bilmiyorum ama e, Onun yolunun dışında hareket edenlerin hiçbir zaman da başı beladan kurtulmayacak diye düşünüyorum. E, şimdiden yirmi dokuz Ekim'i kutluyorum ama yarın tabii ki coşkulu bir şekilde yirmi dokuz Ekim'i, Cumhuriyetimizin kuruluşunu kutlayacağız arkadaşlar. Ne zaman Atatürk dense tüylerim diken diken oluyor. Bu arada ne demiştim? Bu sene Survivor'ı merak ediyorum demiştim. E, düşüncemden vazgeçtim. Neden mi? Çünkü e, Survivor'a katılacağı konuşuluyormuş. Avatar, Avatar Atakan e, Acun Ilıcalı'dan önce davranarak yeni sezon yarışmacılardan Nagihan Karadere'nin de adını açıklamış. Ya cılkı çıktı. Her sene aynı insanları niye koyarsınız? Ne manası var yani? Ben niye her sene aynı insanları görmek zorundayım? Değiştir kardeşim, adam kıtlığı mı var? Niye her sene bu ısrar aynı isimler üzerinde? Asla bakmam. Bu bence izleyiciyi kandırmak. Döndür döndür aynı insanların etrafında saçma sapan, bana e, saçma geliyor arkadaşlar. Hadi Acun demişken bu arada kızının doğum gününü kutlamış Acun Ilıcalı. E, bu Şeyma'dan olan kızı kocaman kız oldu artık. A, dizilerden yeni bir tane daha dizi geliyor Show T V'de. Rüya gibi. Eşref Rüya'dan sonra Rüya gibi Seda Bakan'ın dizisi. O da sağlam bir kadroyla geliyor. Bakalım, izleyeceğiz, bakacağız ve değerlendireceğiz. Ne kadar asil kadın şu Nevra Serezli. Oğlu e, Murat Serezli ile Uykucu'nun galasındaydı. Ne kadar çok ünlü vardı. E, Polat Yağcı mı yapımcısı? O da oradaydı. Tam da e, Çağatay Ulusoy'un yanındaydı arkadaşlar. Televizyon zaten eski o şaşalı dönemlerini kaybetti. O ilgi, o alaka, o televizyon izleyicisi kalmadı. Herkes sosyal medyada ya da sevdiği influencerları takip ediyor. Ee, öyle bir e, kalabalığın, çoğunluğun izlediği bir şey değil televizyon artık. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü üç beş dizi de olmasa kaldır, aynı yüzler, aynı insanlar etrafında dönüyor. Aynı programlar yirmi senedir. Bakın gündüz kuşağı programlarına yirmi senedir aynı. Ya bir değiştirmez mi insan? Adını değiştir bari. <laughs> Yani aynı sunucuyla yirmi sene aynı program. Artık kabak tadı vermedi mi ya? Bizim herhalde milletimiz, toplumumuz e, ne bileyim böyle e, aynı şeyi e, tekrar tekrar izlemekten hoşlanıyor diyeceğim de çok sıkıcı değil mi ya? Ben sıkıcı buluyorum ve e, köklü değişikliklerin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Kendi içerisinde tabii ki e, starlar da e, çıkarıyor. E, Artık eskisi gibi, bakın İzzet Yıldızhan'ı konuşmuyoruz. Ne güzel sesler ortalıklardan çekildi. Dizi oyuncularını, ünlülük kavramı da değişti. Ya sosyal medya ünlüleri var ya da dizi oyuncuları var. Şarkıcılık anlamında e, tamam çok dinlenen insanlar var ama ünlü diyebileceğimiz potansiyelde insanlar herhalde kalmadı gibi bir şey arkadaşlar. Bu, bu yüzden de e, artık bence herhalde bir üç beş senesi var televizyonun. O üç beş seneden sonra tamamıyla artık e, aynı bir Netflix gibi ya da e, Disney Plus gibi bir dizi e, film platformuna dönecek diye düşünüyorum. Yani çok özelliği kalmadı çünkü. O yüzden yetmiyormuş gibi bir de şeyimiz var. Atlas e, üç I A bilmem neyse işte e, yıldızlar arası bir göktaşı mı dersiniz? Uzay gemisi mi dersiniz? Yarın e, neydi o NASA'da çalışan bir e, astrofizikçi var. E, çok enteresan bir şekilde e, yirmi dokuz Ekim'le ilgili çok yarın aha yirmi dokuz Ekim. En yakın, güneşe en yakın kısmından mı geçecek? Ne olacak? Eğer güneşin yanından geçerken parçalanmazsa e, tatilinizi yapın falan diyordu. <laughs> Yani enteresan açıklamaları var. Dünyadan enteresan açıklamalar, siyasetin enteresan bir ısınması, ünlüler dünyasındaki enteresanlıklar, hakikaten e, action'ı son derece yüksek bir kış ayına doğru bodozlama gidiyoruz. İster misiniz bir de tüm bu yaşananların üstüne uzaylı istilası olsun? Yusuf Güney gene konuşuyordu. <laughs> Enteresan açıklamaları vardı. Bir o kalmıştı sanki. Ramak kaldı. Onlar da gelirse seyreyle cümbüşü valla geldikleri gibi giderler diye düşünüyorum. Bu insanların halini görünce biz bunlarla uğraşamayız deyip giderler. Eğer bizi yok etmeyi düşünmüyorlarsa. Bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar arkadaşlar. Yarının farklı konularıyla görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Buraya kadar izlediğiniz ve beğendiyseniz ne yapıyorsunuz? Patlatıyorsunuz like'ınızı. Abone değilseniz abone oluyorsunuz. Yarın görüşene dek hoşça kalın.